ये हौसलों की उड़ान है।
Burada ne oluyor?
Karakolumuza sizin adınıza şikayette bulunuldu. Chakor'un kaçırılması hakkında. Chakor'un babası bu belgeye imzasını atmış. Sizden şikayetçiler. Gelin efendim.
Ne yapıyorsunuz? İşvar'ı böyle tutuklayamazsınız siz.
Aba, Aba.
Bunu neden yapıyorsun? İstediğini almadın mı? Mutlu olman gerekirdi. Chakor malikaneye geri döndü.
Evet tabii ki tabii ki. İstediğimi aldım ama benim kardeşim yerine senin kocan hapse girecek. Anlıyor musun beni? <laughs> Görüyor musun? <laughs> Gördün mü bak. <laughs> Hep bir bakıma istediğim her şeyi almış oldum. Ama tek bir şey kaldı. Onu sonra alacağım. <laughs> Korkuyla dökülen gözyaşlarını <laughs> görmesi çok güzel olacak. <laughs>
Bir hata yapıyorsun.
Ya efendim?
Hata yapıyorsun dedim.
Hata mı? Ha evet. Evet tabii tabii bunu kabul ediyorum. Bir hata evet. Ama çok çok güzel bir hata. Kocanla konuşmam gerekiyor. Önemli bir konu hakkında. Ona her şeyi açıklayacağım ama özel konuşmamız gerekiyor. Bir saniye lütfen. Ha? Mah. Bay İşvar Ravat. Orman ve kanunla ilgili sohbetimizi bitirmemiştik. Şimdi sonuca bağlayabiliriz. Kanun yetki alanını genişletmek için elinden geleni yapabilir. Ama orman kanunu her yerde geçerlidir. E, tamam müfettiş bey, e, o benim değerli arkadaşım yargıcın oğlu. Sevgi ve özenilerek büyütüldü. Hapiste bu sevginin eksik kalmadığından emin olun lütfen.
Ne oldu o zaman? Görüşmek üzere. Bayan Apa, görüşmek üzere.
Aba, sen Laknov'a dön. Burada tek kalamazsın.
Hayır, iş var. Seni burada yalnız bırakmayacağım.
Aba, anlamaya çalış.
Bayan geri kalanı yasa halleder. Yasanın işini yapmasına izin verin. Hadi efendim.
Bir dakika. Onu böyle alıp götüremezsiniz siz. Ben bir avukatım. Hukuk diplomam var. İlk önce neyle suçlandığını açıklayın.
Bayan siz de karakola gelebilirsiniz. Orada konuşuruz bayan lütfen. Hadi gidelim. Buyurun.
İş var. İş var.
Aba, Laknov'a dön.
Hayır. Şoför bey, o arabayı takip edin. Hadi.
Benim kızım malikanede ne kadar da zayıflamış. Şimdi sana şöyle güzel bir yemek yapayım da karnını doyuralım. Hep birlikte oturup yemeğimizi yeriz.
Benim karnım aç değil anne.
Evet anne. Benimki de değil.
Ben de aç değilim.
Ah peki. Eğer kimse yemiyorsa ben de yemiyorum. İmli, acıkırsan bana söyle. Sana yemek yaparım.
İmli, annem, babam, babaannem sana emanet.
Babaanne, babaanne, babaanne. Kalkar mısın? Benim karnım çok acıktı. Ne kadar acıkmış olursam olayım, annem, babam ve sen yemek yiyene kadar yemeyeceğim.
Sen ye İmli. Ben yemek istemiyorum.
Neden? Ben nasıl yiyeceğim?
Unuttun mu İmli? Ablan Chakor'un malikanede kalmak zorunda. Acaba ne haldedir? Şimdi ne yapıyordur? Şu an nasıl yemek yiyebilirim İmli? Nasıl yiyebilirim?
Ablamı geldiğinde sevgiyle öpeceksen şu an yiyebilirsin anneciğim.
Ablam bir daha artık buraya dönmeyecek kızım. O sonsuza dek gitti. Hem de çok uzağa gitti.
Uzakta değil baba, malikaneye gitti. Ablamın döneceğini biliyorum. Ablam esir olmayı sevmiyor. Kimse ablamı esir tutacak kadar güçlü değil. Ben nasıl döndüysem o da geri dönecek. Her şey çok güzel olacak. Bir de artık bu evdeki kimsenin üzgün olmasına izin vermiyorum. Herkes beni iyice anladı mı acaba? Hadi bana söz verin.
Sana ne oldu böyle İmli?
Evet İmli. Ne oldu sana? Az önce aynı Chakor gibi konuştun.
Orasını bilmiyorum ama şunu biliyorum. Ablam Lucknow'daki bir sürü güzel şeyi beni mutlu edebilmek için geride bıraktı anneciğim. Ablam şu an mutsuz olduğumuzu öğrenirse çok üzülür. Bu fedakarlığından sonra ablamın üzülmesini istemiyorum. Buna izin veremem. Bundan sonra hepimiz neşeli olmak zorundayız. Babaanne, hadi kalk, sıcak sıcak yemek yiyelim. Anne, sen de kalkıp şöyle bir yüzünü yıka. Baba, sen suyu koy, ben de tabakları çıkaracağım. Hadi ayağa kalkın. Acele edin, canlanın.
Bana tutuklama kararının çıktığı belgeyi gösterin lütfen.
Bayan, istediğiniz kadar bakabilirsiniz. Belgeler hala aynı. Tutuklama emri de öyle. Bir şey değişmeyecek. Buvan kızının İşvar Ravat tarafından kaçırıldığını bu kağıda imza atarak belirtmiş bulunuyor. Bayan, siz de biliyorsunuz, böyle ciddi suçlamalar karşısında tutuklamak zorundaydık.
Bu belge yalan.
Bayan, bunu ben söyleyemem. Mahkeme karar verecek.
İşvar. Gerçekten Bhuvan'ın böyle bir şey yapmış olacağına inanıyor musun?
Aba, Bhuvan sadece kağıtlara parmak izini basmış. Okuması yok ki. Üstünde ne yazdığını bilmiyordur. Bay Baya'nın elinde emin ol böyle tonlarca imza vardır. Biliyorum bunu. Üstüne istediğini yazıp belgelendirebilir. Bu ülkemizin acı gerçeği. Okuma yazma bilmeyen biri bir kağıda parmak izini basıyor. Ama üstünde ne yazdığını bilmiyor. Bay Baya gibi insanlar da bundan kazanç sağlıyor. Bhuvan bize Tekasvini'nin boş bir kağıda imza aldığını söylemişti.
Umurumda değil. Burada kalmana izin vermeyeceğim. Mahkemeye kefaletin için başvuracağım.
O bir işe yaramaz canım. Sen gidene kadar mahkeme kapanacaktır.
Yarın tekrar açılacak.
Yarın pazar. Ondan sonraki günde bayram olduğundan tatil. İki gün boyunca hiçbir şey yapılamaz. Ama hiç sorun değil. Sen merak etme. Halledeceğiz.
Sanırım uzun süredir mahkemeye gitmemiş. Oraya koy.
Sonra Chakor bana dolabını gösterdi, biliyor musun? İçinde tam elliden fazla elbise vardı. Her renkten, her desenden elbise vardı.
Abha teyze bana her gün yeni elbise alıyor. Kırmızı, yeşil, sarı. O kadar çok elbise var ki yıllarca giysem hepsini giyemem.
Ben de ona bütün bu elbiseler kimin diye sordum. Ne dese beğenirsin. Bu oda ve içindeki her şey bana ait dedi, biliyor musun?
Baba, gerçekten o kadar elbisesi var mıydı?
Evet.
Ama baba, elli ne kadar ediyor?
Ee, elli. elli o kadar çok ki bak.
Çok, çok fazla ediyor kızım, çok fazla. Bir ton elbise ediyor. Kırmızı, sarı, yeşil, hatta pembe elbisesi bile vardı biliyor musunuz? Hepsi de çok güzeldi. Meyveli, çiçekli, hatta bir tanesinde koca kulaklı fare desenli elbise bile vardı. Kocaman kulakları vardı.
Fare mi baba? Köyde olanlar gibi mi? Koca kulaklı, uzun bıyıklı olanlardan mı? <laughs>
Evet öyle. Bak asıl bunu dinle. Bir okul okul üniforması var. Her gün ütüleyip kancayla üniformayı duvara asıyorlar. Aynı malikaneye giden kıyafetler gibi ona da özen gösteriyorlardı biliyor musun? Aynen böyle kal. Bu halini aklıma kazıyorum kızım. Köye döndüğümde bunu herkese anlatacağım.
Demek Chakor'um üniforma giyip okula bile gidiyordu, öyle mi? Bunu duyduğuma çok mutlu oldum. Ama söylesene, Chakor'um orada neler yiyordu peki?
Ay hiç sorma Kasturi, bak evdeki yemekleri böyle metrelerce uzun bir masada yiyorlar. Ve etrafında sandalyeler var. Herkes, herkes orada oturup yemek yiyor. Chakor'um da Lady gibi orada oturup yemeğini yiyordu. Bana da oturup onunla yemeğimi söylediler ama ben de ona yerde oturup yerim dedim. Ben o masada oturamam. Ama sonra ben de sandalyeye oturup onunla beraber yedim. Kasturi, Chakor orada ne yiyordu biliyor musun? Her çeşit yemek vardı. Sofrada birbirinden farklı meyveler vardı mesela. Hayatımda o kadar meyveyi bir arada görmemiştim. Çeşit çeşit meyveler vardı. Bayan Apa'yı Tanrı korusun. Chakor'a her gün iki bardak süt içirtiyormuş Kasturi, biliyor musun?
Ablam Laknav'da mutlu muymuş?
Evet.
İşvar, lütfen izin ver babanla konuşayım. Belki o bir yolunu bulur.
Aba, söylediğimi unuttun mu? Bu savaşı kendim vereceğim. Babamı ya da başkasını rahatsız edemeyiz.
Hanımefendi, yeterince konuştunuz, artık gitmeniz gerekiyor, anlıyor musunuz?
Canım, beni dinle. Laknav'a geri dön.
Seni burada bırakamam. Yapamam.
Bayan lütfen çıkın. Gitmeniz lazım.
Chakor'un orada tam beş çift ayakkabısı vardı. Okul için ayakkabı, ev için ayakkabı, yarışlar için ayakkabı. Hey bir saniye. Durun, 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 durun. Şunlara bakın. Bunlar Chakor'un koşu ayakkabıları. Bunlar, bunlar da, bunlara da çorap deniyormuş. Çorap giyip sonra bunları giyiyormuş.
Bana verir misin? Başka bir şey anlatma. Chakor'dan bahsetme. Bu kadar yeterli, yeterli. Anlatma.
Ben Chakor'umu hayallerinden kopardım. Onu buraya getirdim. Rüya gibi bir hayatı bırakıp malikaneye geri döndü.
Başka ne yapabiliriz ki bu kaderi? Hepsi kaderiydi. Hayallerine kavuşmak onun onun kaderinde vardı ve o da gitti. Buraya geri dönmesi gerekiyordu. O da geri döndü. Artık hiçbir şey yapamayız. Kadere karşı hiçbir şey yapamayız.
Artık onun kaderini hiçbir şey değiştiremez. Hiçbir şey değiştiremez.
Ablam o güzel hayatını benim için bırakıp döndü anne. Şimdi Beyli Hanım'ın azarlamalarını dinlemek zorunda. Ama çok iyi biliyorum. Ablam bir gün oradan çıkıp mutlaka aramıza dönecek.
Ragini! Ne yapıyorsun sen? Girca, ben sana ne söyledim? Malikaneden kimseyi buraya yaklaştırmayacaksın. Eğer bir daha birini görürsem cezanı alırsın. Beni iyi dinle. Bu kaçak kız sadece hayatta kalacak kadar beslenecek. Ne fazlası ne de azı. Yeteri kadar yiyecek. Beni anlıyor musun?
Tamam hanımım.
Ne oluyor Tecasvini'cim? Fark ettin mi acaba? Savaşımızı ne güzel kazandım. İkisini de ele geçirdim. Köle malikanemizde, İşvar'da, hapiste parmakların arkasında. Artık kimse uçmayacak. Kimsenin uçmasına izin vermeyeceğim. İkisinin de kanatlarını kesip aldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.